Yekta Ayhan ben. 2019 yılından bu yana tedavi alan lideri olarak çalışmaktayım. Geçtiğimiz yıl sonu ise Türkiye sorumluluğuma ek olarak Orta Doğu ve Mısır ülkelerinin sorumluluğunu da üstlenmekteyim.
Ben Selçuk Tutar. 2019 yılından beri MSD Türkiye'de Klinik Araştırmalar Müdürü olarak çalışmaktayım. MSD Türkiye Klinik Araştırmalar ekibinin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum.
İsmim Özden Korkmaz. Yaklaşık 6 yıldır klinik araştırma sektöründe çeşitli roller alma fırsatım oldu. MSD Türkiye Klinik Araştırmalar Departmanı'na klinik araştırma uzmanı olarak 1,5 sene önce katıldım.
Ben Beril Bayraktar Burdu. 15 yıldır MSD'deyim. Aldığım lokal ve bölgesel ek sorumluluklarla MSD Türkiye klinik araştırmaların gelişimi için çalışmaktayım.
Ben Baran Karakoç. Kariyerime MSD'de Klinik Araştırmalar Departmanı'nda elektronik arşiv sorumlusu olarak başladım. 4 yıldır da klinik araştırma koordinatörü olarak göreve devam ediyorum.
Merhaba, ben Berfi Eksan. Şu an MSD'de klinik araştırma uzmanı pozisyonunda çalışıyorum. Boğaziçi Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünden mezun oldum. Bundan 4 sene önce üniversitenin son senesinde MSD Klinik Araştırmalar Departmanı'na stajyer olarak başladım. Mezuniyetimden sonra ise Finans Klinik Araştırma Koordinatörü ve Operasyon Klinik Araştırma Koordinatörü rollerinde 1,5 yıl çalıştım. Son 2,5 senedir ise klinik araştırma uzmanı pozisyonunda çalışıyorum.
Gülşen Şenyurt Doğan. Yaklaşık 15 yıldır klinik araştırmalar sektöründe farklı pozisyonlarda yer aldım. Bu 15 yılın son 7 senesi MSD Klinik Araştırmalar ailesiyle birlikte geçti.
MSD Türkiye Klinik Araştırmalar Departmanı'nı keşfetmeye hazır mısınız? Çok yakında sizlerleyiz.